<laughs> Hadi bakalım Arda. Neredesin?
La, oğlum ne oldu lan? Ne oldu? Nereye geldim?
Lan oğlum nasıl düştüm ben buraya ya? Uyan granny. Sen beni nasıl getirdin buraya böyle? Söyle granny. Ya camlar da kıyılmıyor. Şuna bak, cam kıyılmıyor ya, kıyılmıyor. Ben buradan nasıl çıkacağım?
<laughs> Çıkamayacaksın oradan. Arda, artık sen benimsin oğlum, benim, çıkamayacaksın. <laughs>
Ulan bugün çok mutluyum ben ya. Çok mutluyum. İyi ki havuza gitmişim bugün ya. Çok güzel bir kız vardı. Ona aşık oldum yeniden ya. Çok tatlıydı ya. Ulan şimdi gideyim de bir Ayda'yı bulayım. Ayda neredeydi acaba ya? Allah Allah. Ayda. Ha? O ses neydi? Ne oluyor ya? Nereden geldi? Ha? O ne? Ayda ne olmuş oğlum sana? Granny ne yapıyor orada? Ayda ne oluyor lan? Granny mi Ayda'ya geldi? Ne yapmış Ayda'ya? Ayda kardeşim ne yaptılar sana, ne yaptılar? Geliyorum Ayda, geliyorum. Kurtaracağım seni. Granny ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun he?
<laughs> Rüzgar, sen de geldin demek ki. Arda'yı buraya hapsettim.
Rüzgar kurtar kardeşim beni buradan. Kurtar lütfen, kurtar. Çok korkuyorum.
Kurtaracağım Ayda, kurtaracağım. Ama nasıl yapacak he? Nasıl yapacak Granny, söylesene, ne yaptın sen Ayda ya? Ne yaptın ya? Şuraya basayım bakayım, ne olacak acaba? Bir bassak mı? Ne diyorsun Ayda?
<laughs> Rüzgar, oraya sakın ama sakın basma. Bak çok kızarım, çıkartma beni buradan Rüzgar, basma dedim.
Arda yapacak bir şey yok kardeşim. Basacağım ben buraya. Seni buradan kurtarmanın tek yolu bu. Granny'nin dediklerini duydum. Basma diyor oraya. Bence bu yaya basınca seni kurtarayım ben buradan.
Bas o zaman Rüzgar, yapacak bir şey yok. Beni kurtarman lazım bundan, çok korkuyorum.
Benden günah gitti o zaman Ayda. Basıyorum bakalım. Allah!
Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan?
<laughs> Plan başarılı. <laughs> İyiyim Rüzgar, iyiyim.
Ne biçim konuştun sen öyle?
<laughs> Ne Arda'sı Rüzgar, ne Arda'sı? Ben Granny'yim. Arda artık yok. Arda'nın vücudu artık benim.
Anneciğim ne diyor bu ya, ne diyor, ben gidiyorum buradan, çok korktum. Aman Allah'ım, gidiyorum ben buradan.
<laughs> Şimdi ben Arda oldum, Arda. Çok güzel bir şeymiş lan bu Arda olmak. Ben de ne çirkinmişim ya. Hem çirkinim hem korkuncum. Lan ben şimdi gidip gezeyim de Arda'ya güvenenlerin güvenini boşa çıkarayım. Şehri tekrar ele geçireyim.
Ne oldu lan bana, ne oldu oğlum? Oğlum Granny'ye dönmüşüm lan, ben Granny olmuşum. Oğlum ben neredeyim lan, ben neredeyim? Ben kaçmışım, yokum orada. Lan Granny ne yaptın oğlum Sen ne yaptın? Ya ben granny oldum oğlum, nasıl olabilir böyle bir şey? Şuradan çıkayım oğlum ben ya. Kıyım lan kıyım. Ulan bu granny ne büyükmüş ne güçlüymüş ya. Ulan nereye gitsem ben şimdi ya? Ulan granny. Oğlum babam ne yapıyor lan orada? En iyisi bir babamın yanına gideyim ben. Ya beni böyle görürse çok korkar ama. Olsun olsun, sesimden tanır beni. Baba ben geldim baba. Baba ben granny oldum. Granny yardım et bana baba, yardım et.
Lan granny, ne arıyorsun lan şehrimizde? Niye geldin oğlum buraya, niye? Oğlum git lan şehrimizden.
Baba ben granny değilim. Arda'yım ben, Arda.
Lan granny, oğlumun sesini taklit etmeyi bırak lan. Öldürürüm lan seni. Terk et lan bu şehri, terk et. Ulan granny, sen şimdi görürsün. Gidip Tesla kanımı alayım da seni öldüreyim tekrardan. Bekle oğlum burada, bekle, bittin sen. Tesla kanımı alıp geleceğim lan, göreceksin. Bitireceğim oğlum seni granny, bitireceğim.
Ya öf ya, öf ya. Babam inanmadı işte Arda olduğumu, inanmadı. Ulan granny, ne yaptın bana, beni düzeltmen lazım, düzeltmen lazım ya. Kimse inanmıyor. Lan babam gelmeden en iyisi kaçayım buradan, yoksa Tesla harbiden vurur o beni. Ulan babam gelmeden gidelim hemen, yoksa cidden vuracak lan beni. Kaç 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 granny kaç.
Gel lan buraya granny. Gel lan oğlum, bitirdim seni lan, bitirdim. Neredesin lan sen, neredesin? Ha? Granny kaçmış. Ulan granny, seni bulduğum yerde bitireceğim oğlum, bitireceğim. Tesla kanımla öldüreceğim seni. Böyle böyle ateş edeceğim sana. Ben de en iyisi gidip Kerem komiserle konuşayım. Haber vereyim.
Komiser yok. Bari gidelim başkasından yardım alalım.
Arif'in yanına gidelim mi? Arif bize yardım edebilir Arda.
Olur olur, çok mantıklı dedin. Haydi gidelim.
Granny, Granny. Bunları tuzağımıza düşürdük Granny. <laughs>
Aferin sana Hüsamettin, aferin. Haydi şimdi git de onları kapat. Kerem komiseri kimmiş göster onlara.
Ulan Granny, iyi akıl ettin ha yolda bunları gözükmeye. Biliyordum bunların böyle bir şey yapacağını. Çünkü bunlar bizden çok korkuyor, çok. <laughs> Haydi ben gideyim bari şunları kapatayım oraya da bir daha çıkamasınlar. Hey Granny, dikkat et kendine. Lan çocuklar, ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Hüsamettin, ne yapıyorsun sen? Kerem komiser nerede?
Kerem komiser yok artık. Siz de yoksunuz. Artık bu şehir bizim. <laughs> Burası artık büyülü kapı. Büyülü kapılardan ancak büyülü adamlar geçer. Siz oradasınız. Çıkamayacaksınız. <laughs> Haydi ben gideyim bari. Şehrin geri kalan kısmını ele geçireyim. Konuşmayı kes lan. Konuşmayı kes. Haydi siz burada kalın da biz şehri ele geçirelim Granny kardeşimle.
Ulan Rüzgar ne yapacağız ya? Burada kilitli kaldık, kapı gerçekten açılmıyor ya. Hadi bakalım gideyim bakalım. Ha, orada telefon var, yaşasın yaşasın. Rüzgar bu bebek askerin numarası neydi biliyor musun?
Biliyorum Arda, biliyorum, yaz. 1 1 2 2 3 3 4.
Aferin lan Rüzgar. Her şey de aklında senin var ya. Hey Siri 1 1 2 2 3 3 4 numarasını ara.
Alo, alo, ses versene, sen kimsin?
Bebek asker benim ben. Arda, Arda, örümcek Arda. Hüsamettin'in kötü ikizi ve Granny şehri ele geçirme planları yapıyor. Bizi Kerem Komiser'in odasına hapsetti. Benim dışarıda olaya müdahale etmem lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar, tamam mı? Sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize kaldı dostum. Tüm şehir bize kaldı. Haydi şu hastaneyi parçalamaya ne dersin? Hastaneyi yıkalım. Oraya yeni karargah bölgesi yapalım.
Mantıklı dediğin mantıklı. Gidelim yıkalım şu hastaneyi. Hüsamettin. Ulan Hüsamettin hadi gel gel gidelim kıralım şu hastaneyi yıkalım.
Haydi Granny başlayalım o zaman. Sen oradan dök, ben buradan dökeyim. Haydi kır Granny, kır Granny, yıkalım. Bu şehir artık bizim.
Yaşasın. Bu şehir artık bizim. Bizim bu şehir. İşte bu. Her yeri yıkıyoruz.
Oğlum yıkmayın lan orayı. Ulan bittiniz lan siz. Lan buraya bakın. Alın oğlum, alın lan, alın lan, ölün oğlum, ikiniz de ölün. Alın lan, alın gidin. Ah be. Ulan lan ulan büyüleri de gitti. Şehir eski haline geldi. Oh be. Arda, Rüzgar, geldim lan, geldim. Onların işini bitirdim. Sizi kurtardım. Onlar gitti, büyüleri kalktı. İyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Bebek asker, vallahi çok teşekkür ederiz. Onların icabına baktığın için herhalde büyük kalktı, şehir eski haline geldi. Çok mutluyuz, çok.
Vallahi sıkıntı yok arkadaşlar. Onların işini bitirdik. Onlar şu an hapishanede. İşte bu kadar.
Ben gidip onları bir göreyim ya. Ben gidip onlara bir bakayım. Merak ederim. Gel onlara gidip bakalım. Bebek asker, her şey için teşekkür ederiz sana. Helal olsun bebek askere ya. Helal olsun ya. Bizim yapamadığımızı bu yaptı. Ülkeyi, şehri büyüden kurtardı. Bizi de kurtardı Kerem Komiser. Herkesi kurtardı. Herkesi kurtardı. Aferin ona, aferin.
Allah bebek asker çok iyi Arda ya, çok iyi ya. Onu aramıza alalım. Artık o da bizim arkadaşımız olsun.
Doğru diyorsun, doğru. Aramıza alalım, arkadaşımız olsun. Haydi gidelim de şu iki aptalın durumlarına bakalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Yakalandınız ha? Yakalandınız oğlum. İşte siz bu kadar
Lan oğlum bak biz buradan çıkarız ha. Biz buradan çıktığımız zaman size gösteririz gününüzü.
Arda, Arda, Rüzgar çok konuşuyorsunuz lan. Bak biz buradan çıkacağız oğlum. Biz dünyanın sonuna kadar biz burada değiliz, haberiniz olsun.
Aha değilsin değilsin, görürüz bakalım. Siz önce oradan çıkın da ondan sonra haberleşiriz koçum.
Arda bu hapishanenin bir özelliği var. Onların konuşmasını istemiyor musun? Susun diyeceksin. Bunlar bir daha konuşamayacak. Susun oğlum, bir daha konuşmayın. Bak konuşuyorlar mı Arda? He? Konuşmuyorlar değil mi? İşte böyle oğlum, böyle susarsınız. Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar çok akıllısın ha. Ben bilmiyordum bunun böyle bir şey olduğunu. Oğlum susun, konuşmayın, delirtmeyin bizi. Bizi bir daha bizim şehrimize saldırmayın, tamam mı lan? Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Haydi görüşürüz Minecraft Hakan ailesi. Kendinize iyi bakın.